Şeker hastalığı bir kere birinci planda glikasyona yol açacak LDL'yi okside LDL'ye çevirir. Yani oksitlenmiş, paslanmış LDL'ye. Paslanan, oksitlenen LDL'nin damar duvarında inflamasyon yaratıp orada plak oluşturması hızlanır. Onun için şeker hastalarında sadece küçük damar hastalığı, yani retina, yani böbrek damar hastalığı görülmez. Şeker hastalarında makroanjiyopati dediğimiz boyun damarında, ayak damarlarında koca koca pıhtı parçacıkları, aortalarında koca koca pıhtı plakları görürüz. Ama şeker hastalığı aynı zamanda Alzheimer'la kardeştir. Şeker hastalarında Alzheimer sıklığı maalesef daha yüksektir.
Evet.
Bunama ihtimali onun için daha fazladır. Şeker hastalığı, gizli şeker bile, hatta biraz daha geriye gideyim, insülin direnci aşaması bile bunamaya yol açan erken habercilerden birisidir. Erken trenlerden birisidir. Daha önce programda söylediğim insülin direnci trenine sakın binmeyin. İnsülin direnci treni sadece bir kilo direnci değil, treni değildir, obezite treni değildir, aynı zamanda bir Alzheimer trenidir. Bir kalp krizi, bir beyin felci trenidir. O trene hiç kimsenin binmesini tavsiye etmem. Binen de varsa bir an önce insin.